Sahte ve kaçak içki üretimi yapıldığı tespit edilen Tokat'taki bazı adreslere operasyon yapıldı. Yapılan operasyonlarda beş kişi gözaltına alındı. Tokat İl Jandarma Komutanlığı ekipleri, sahte içki üretimi yaparak piyasaya sürdüğü tespit edilen adreslere eş zamanlı operasyon düzenledi. Tokat Merkez ve Niksar ilçesinde yapılan operasyonda beş kişi gözaltına alındı. Ev ve eklentilerinde yapılan aramalarda beş bin otuz beş kilogram fermente halinde alkol mamulü, iki yüz beş litre kaçak alkol, beş litre kaçak viski, üç adet alkol damıtma makinesi, alkol üretiminde kullanılan ocak, bakır kazan ile bir adet ruhsatsız av tüfeği ele geçirildi. Şüpheli şahıslar ifade işlemlerinin ardından adli makamlara sevk edildi.